Birlikte benim ben şu an yeni biliyorsunuz mod geldi. Böyle bir mod. Ama burada olur ya böyle. Size onu göstereceğim. Burada yeni şeyim nasıl arkadaşlar? Çarma işlemi şeyi. Çok tatlış değil mi? <laughs> Her beğeni ona bir gülen yüz. Bakın bir şu. Arkası da böyle arkadaşlar. Oyuncak var böyle bulmacalı. Şimdi ben 30 elmasım vardı arkadaşlar. 30 elmasımla da bunu aldım. Bastım. Arkadaşlar, umarım çok güzel bir şey çıkar. 3, 2, 1 bastım.
Let's go explore.
İyi bir bayti. Beyti bir işte. Ne fark ediyor oğlum? Niye kostüm çıkıyor peki? Niye karakter çıkıyor? Daha iyi. Ne arkadaş? Evet.
Be free.
Bakın ne Lighty. Yeah. Kostümü. Evet, ben iyi kostüm vardı. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım seviliyorsunuz. O zaman hoşça kal.